Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu çekiliş sonucu olacaktı ama videoyu bir gün daha erteledik arkadaşlar. Ayın 28'i saat 7'de videoyu yayında olacak. Çekilişimizi ben 5-6 gibi yapıp 28'i saat 7'de yükleyeceğim videoyu. Bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Programda bir sıkıntı olduğu için birkaç kere denedim, olmadı ve sizlere de bir gün daha süre tanınmış olduk arkadaşlar. Katılmayan kişiler varsa bir gün daha süremiz var. Katılabilirler ama 28'i saat 7'de videonuz yayında olacak. Bunu bilmenizi istiyorum. Bu videoyu onun için çektim. Yapmış olduğumuz değişiklikler de var. Bunları da sonraki süreçlerde anlatacağım sizlere. Ama sizler kusura bakmayın, hiçbir sorun sıkıntı yok. Sadece bir 24 saat sonra çekiliş sonuçlarını yükleyeceğim. Kazanan kişiye de hayırlı uğurlu olur inşallah. Burada vereceğimiz kuşları da gösterelim arkadaşlar. Şöyle alttaki şov jumbo erkek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bu mavi gördüğünüz gibi sarı yüz dişi. Bu da bu şekilde takılıyor. Bu gördüğünüz ortamda iki kuşumuzu ücretsiz bir şekilde ben şu an çekilişte vereceğim. Ve bundan sonra da çekilişler devamı gelecek arkadaşlar. Devamı sizler takipte olursanız, abone olup bildirim zilini açarsanız bütün çekilişlerimden haberdar olabilirsiniz. Hatta bundan sonraki çekilişte belki 4-5 tane kuş verebiliriz. Duruma göre bakacağım. Sizler eğer ki şu an çekilişe katılmadıysanız yapmanız gereken çok basit arkadaşlar. Çekiliş videomu izleyip oradaki şartları yerine getirdiğinizde bu kadar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Yani bu aslında katılmayan arkadaşlarımız için bir avantaj oldu şu an. Onlar da çekilişimize katılıp şansını denemiş olacak. Ben de bu yani teknik sıkıntıdan ötürü katılmayan arkadaşlarımızın sadece şansı arttı diyebiliriz. Zaten bayağı bir katılım oldu. Bayağı bir eksik yapanlar var. Şu an o eksik yapanlara da şunu söylüyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız benim videomu izlemeden gördüklerini yapıyorlar. Yorumda katıldım, katılıyorum. Benim söylediğim net şeyler, hiçbirini söylemiyorum şu an. Çekiliş videomun içinde açarsanız zaten hepsi detaylı bir şekilde var. Sizler eğer ki şu an bu videoyu izliyorsanız bence çekiliş videosunu tekrardan izleyin. Bayağı bir arkadaşımız yanlış yaptı. Bunu da ben dile getirdim zaten. Yanlış bayağı yapan var diye. Ama önemsemeyen oldu, önemseyen oldu. Duruma göre arkadaşlar bakacağım, değerlendireceğim. Eğer ki bir arkadaşımız birinci olarak kazandı farz edelim. Ve sonucu arkadaşlar şu olacak. Buna inanın. Eğer ki söylediğim şartları yerine getirmediyse, küçük bir şey de olsa, özellikle bana resim atın dedim. Bunu yapmayan birçok arkadaşımız var. Ben onların Çekilişini geçersiz sayacağım. Kendileri akıllı olduğunu düşünüyor ama maalesef o şekilde değil. Ben kimin izlediğini, kimin izlemediğini, kimin beğendiğini, kimin şartları yerine getirdiğini hepsini görüyorum. Sizler de bunları bilin ve bugün yani bu 24 saati değerlendirin. Belki de buradaki kuşların arkadaşlar sahibi siz olacaksınız. Bu şekilde sizlere bir öneride bulunabilirim. Tabi tercih sizin. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Hiçbir şey demiyorum ama ben size sadece önerimi sunuyorum. Onun dışında bu çekilişler dediğim gibi arkadaşlar devamlı olacak. Benim buradaki takımlarım şöyle güzel bir şekilde yavru yumurta versinler. Ben buradan 1, 2 olur, dişi erkek olur. Hiç önemli değil. Sizlere güzel güzel takımlar çıkaracağım. Takımlar arkadaşlar yavrular yapınca da güzel bir şekilde sizlere şöyle de göstereyim arkadaşlar. Sizlere güzel show jumbo, jumbo veya değişik yukarıdaki çek kuşlarımızın yavruları olursa onlardan güzel bir şekilde sahiplendirmeler yapacağım ama sizler de bana yardımcı olun arkadaşlar. Ne gibi? Videoyu izleyin, beğenin, yorum yapın, abone olun, bildirim zilini açın. Bu şartlarımız zaten sadece bu. Yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan kazanan kişiye hayırlı ve uğurlu olsun. Yarınki videomuzda hep birlikte sonuçları göreceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar.